Lüks markalara verecek bütçeniz yok ama hem şehir hem de offroad yapabileceğiniz bir otomobil arıyorsunuz. Gelin hep birlikte Jaecoo 7'yi inceleyelim. Bu otomobil hem arazi şartlarında hem de zorlu yollu koşullarında rahatlıkla ilerlemesi mümkün. Otomobilde 1.6 litrelik 4 silindirli bir benzinli motor kullanılıyor. Bu motor 145 beygir gücünde arkadaşlar. En merak edilen şey ise tüketimi. 8 litrelik ortalama tüketim var fabrika verilerine göre. Ben şu an 7.9 litre seviyesindeyim. Ama tabii şehir içinde trafikte 10 litrelere kadar rahatlıkla gördüm. Aracın uzunluğu 4.5 metre ve 2.7 metrelik aks mesafesi var. 19 inçlik jantlar da bu otomobilde oldukça şık duruyor. Arka taraftaki tasarım lüks SUV markalarını andırıyor ve elektrikli bagaj kapağının altında da bizi 424 litreye yakın bir alan bekliyor. Hemzemin kapı kollarının yanında içeride bizi elektrikli bir koltuk bekliyor. Ön tarafta böyle bir alan var. Direksiyonu çok iyi tanıyorsunuz. Silecek kolları mı? Onu da zaten lüks markalardan biliyorsunuz. Şurada 14 inçlik bir ekran yer alıyor. Aynı Android ekranlardaki gibi kullanması oldukça rahat. Hatta kamerayı da şu şekilde kullanabiliyorsunuz. 4 farklı yönde, 4 farklı ayarda kamerayı izlemek mümkün. Aynı zamanda sürüş modlarımızın yer aldığı bir buton.
Come Modu. Off-road mod.
Peki sizce bu otomobil 2,5 milyonluk fiyatı ve 4 çeker seçeneğiyle premium SUV'lerin yerini tutar mı? Yorumlara cevaplarınızı bekliyorum. Hoşçakalın.